Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güncellemeyi araştıracağız arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte 6 Temmuz'daki güncellemenin, yani işte güncellemede işte neler olacağını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki zaten işte yakın zamanlarda
Hop, burada biraz durduruyorum. Arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 200 abone yolunda ilerliyoruz. Hadi bakalım, ne zaman 200 abone olacağız.
İşte en sonki güncellemede Gale savaşçımız geldi. Yani kromatik olarak ve işte oyuna Brawl Pass yerleştirildi. Ve yani daha bir sürü güncelleme oldu. Ve arkadaşlar, şimdiki güncellemede bir sürü yenilikler var arkadaşlar. Evet, bir sürü yenilikler. Şimdi videoya like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi hadi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Supercell'in videosuna girdik. Şu anda bu videoda güncellemeyi anlatacaklar arkadaşlar. Evet, şu anda ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni bir savaşçı gösteriliyor ve bir sürü skinler olacak arkadaşlar. Bu şu anda kendilerini tanıtıyorlar. Tabii ki de yabancı olduğu için ben bunların işte ne dediğinden hiçbir şey anlamıyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu Surge diye yazılıyor. Yeni bir savaşçı arkadaşlar. Aynı işte atışları Gene gibi, Spike gibi mesafede atıyor. Yani bakın şöyle gördüğünüz gibi zaten şu anda bakın işte karakter şurada, bakın burada. Arkadaşlar, buradaki karakter böyle ultisini atınca işte daha da güçleniyor. Mesela atıyorum canı 2500 iken işte canı 3000 oluyor ve işte saldırıları da güçleniyor arkadaşlar. Ve oyuna farklı farklı skinler gelecek. Örneğin şimdi bir dakika şu an ha. Super Ranger Brock diye, bir de işte Mega Plate'in Shore diye. Bu işte Brock'un işte yeni skin'i Brawl Pass'in, yani Brawl Pass alanlar için çıkacak maalesef. Yani tabii ki de Brawl Pass alamayanlar için gelemeyecek. İşte 6 Temmuz'da güncelleme gelecek arkadaşlar. Bu skinler ve bazı işte gümüş ve altın skinler olacak. Bunları parayla alabileceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi mesela bu işte gümüş skinleri işte altınlarımızı işte vererek alacağız. Mesela şu anda 10.000 altına gümüş skin, 25.000 altına işte altın skinleri alabiliyoruz. Yani zaten bayağı bir pahalı yani. Ben de altın olsa ben savaşçılarımı yükseltmek için kullanırım. Ve şu anda işte yeni etkinlikler de işte gelecekmiş. Mega Beetle Bee ve işte Yengeç Tick geliyormuş. Bir de Strawberry Max diye bir skin geliyormuş arkadaşlar. Şimdi birazdan size bu skinleri işte ayrıntılı İşte olarak göstereceğim. Bakın bu işte yeni bir harita ve etkinlikmiş. Şöyle bir tane savaşçı böyle işte yerlere vuruyor. Şöyle yerlere vuruyor ve biz de onlara saldırıyoruz. Değişik bir etkinlik bakın. Oha, çok değişik. Büyük bir canavar. İşte galiba bu da şeye benziyor. Boss robot gibi. Bakın bir de arkadaşlar bu Bingöl haritası gibi bir şey. Bakın işte oradaki duvardan işte ateş edebiliyoruz ama biz yani geçemiyoruz. Yani güzel bir şey. Birisi gelip de usmayacak. Mesela yani biz durduğumuzda duvarın içinden geçemiyoruz ama işte duvarın altından işte ateşlerimiz bizlere doğru geliyor. Bu harita galiba yeniden gelecekmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar en değişik bir şey işte savaşırken işte emojileri kullanabileceğiz arkadaşlar. Ve kupa yolu arkadaşlar 50 bine kadar uzatıldı. Şöyle gördüğünüz gibi 50 bine kadar uzatıldı. Bu arada yani aşırı konuştum ya. Aşırı konuştum. Çok yoruldum. Ve bu işte Crow diyor. Crow arkadaşlar değişecekmiş. Yani ellerini şöyle bağdaş kuracakmış. Değişik bir video. Evet arkadaşlar ve değişik değişik haritalar da gelecekmiş. Yani aynı etkinlik ama farklı farklı haritalar olacak. Şimdi ben size bu skinleri ayrı ayrı gelin anlatayım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi videoda, çünkü video hani böyle işte hızlı hızlı geçtiği için işte hepsinin ekran görüntüsünü aldım. <clears throat> İşte kusura bakmayın arkadaşlar, bir an işte hızlı konuştum siz de. <coughs> Evet arkadaşlar, işte Surge diye bir yazılan bir karakter arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi robot var, böyle ellerinde eldiven gibi bir alet var ve değişik böyle çapkın gibi bir karakter arkadaşlar. Ve bu arkadaşlar şimdi Temmuz'un 6'sında güncelleme geliyormuş. İkinci sezon olarak yani gelecekmiş bu Brawl Tech. Yo, Brawl Talk. Evet arkadaşlar, şimdi bu bir işte gümüş skinler var. Bir de işte altın skinler var arkadaşlar. Biz bu gümüş skinleri işte 10.000 altına alacağız arkadaşlar. Yani bayağı fazla, yani bayağı fazla. Bu işte altın skinlerde 25.000 altına alacağız. Hani aşırı fazla, ben anlamadım. Evet arkadaşlar, geldik skinlere. Yani Mega Beetle Bee diyor. Yani galiba bir değişik astronot Bee gibi bir şey. Yani şöyle gördüğünüz gibi iki tane gözü var. Yani göz gibi bir şey var yukarıda. Tabi burada pek ayrıntılı inceleyemiyoruz da ama olsun, yine de bir bakıyoruz arkadaşlar. Ve diğer skinimiz Steerwear Max. Değişik bir şey. Bu şey ya. İşte Subway Surf diye bir şey vardı arkadaşlar. Oyun vardı. Aynı çok ona benziyor. Böyle işte yine enerji şeyi var, böyle ayakları falan değişik bir şey. Ama böyle Max'i biraz andırıyor. Yani farklı bir karakter gibi. Ama olsun yani yine de bu çok güzel bir skin. Arkadaşlar bu da yengeçlik gibi bir şey.
Yani skinler biraz değişik olmuş. Yani karakterleri azıcık yani anımsatıyor. Farklı bir karakter gibi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi değişik bir yengeç var. Şurada üstünde yengeç şeyi var arkadaşlar. Yani arkadaşlar işte gördüğünüz gibi skinleri inceledik. Ve arkadaşlar bu işte kupa yolu 50 bine kadar uzatıldı. Yani şu anda işte kaçta bitiyordu? Durun bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda kupa yolu ben işte 11.000'i geçmişim. Tamam. Kupa yolu şimdi nerede bitiyor arkadaşlar? 14.500'den sonra kupa yolu yani olmuyor arkadaşlar. Bitiyor artık. Yani işte ne kadar kupa kassanız bile o orada kalıyor. Ama bu işte 14.500'den 50.000'e kadar uzatıldı ve zaten işte bu kupa yolunda bir işte karakter yok. Ondan sonra ve şu anda 38 tane karakterimiz oldu ve yeni skinler olacak. Yani işte oyunda bazı skinler işte kaldırılacak diyorlar. Ama yok ya, bence kaldırılmaz. Bu arada Yazlıkçı Jesse indirime girmiş, çok iyi. Arkadaşlar video önerileriniz ve işte seri önerileriniz varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.